Arkadaşlar selam. Boş Yapma'nın dördüncü bölümünde sizlere enteresan haberleri yorumlayacağız.
Ya öncesinde bir şey söyleyeceğim.
Tabii dinliyorum.
Abi bu Tyson'ın olayına ne diyorsun?
Abi ben daha fazla o adamları prim yaptırmak istemiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Boş Yapma'nın ikinci bölümünde biz Tyson ve Holyfield arasında geçen e, ısırma olayını yorumlamıştık. Nedense bu adamlar yıllar yıllar sonra tekrar müsabaka yaptırılacak. Biz gündeme getirdik. Parayı kim kazanıyor kardeş?
Onlar kazanıyor, biz mi kazanacağız?
Sen Holyfield'ın hakkını savundun mu burada?
Tabii ki de hani sonuna kadar.
Ben Tyson'ın hakkını savundum mu?
Evet.
Ee, bu arkadaşlar da bize en önden üç tane bilet ayarlamazsa bu üç biletin bir tanesini de sizlere vereceğiz. Ee, adam değilsiniz. Ne siz bizim adımızı anın ne biz sizin adınızı analım, tamam mı?
Tek bir söylemde bulunmak istiyorum. Gün intikam günüdür.
Abi girme.
Tyson'ın, hayır abi, bunu söylemezsem içimde kalacak.
Abi girme o konu. Bileti alalım. Tamam, bileti alalım.
Abi başlarım biletine.
<laughs>
O kulak buraya gelecek ama bu defa sahibi değişecek.
Kardeşim Tyson yine parçalar alır ama o bileti yollarsan kardeşimsin, yoksa dünya ahiret düşmanımsın.
Tyson'ın Tyson'ın kulağını istiyorum. Tyson'ın kulağını istiyorum. Gün intikam günüdür.
Tamam.
Acıma.
Geçelim ilk haberi, ilk haberi dinliyoruz.
Başlıyoruz. Abi çok enteresan bir olay bu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş. Olay İngiltere'de gerçekleşiyor. Bir çiftimiz var. Çiftimiz David ve Victoria diyelim. Bunlar bir akşam İngiliz.
İngiliz mi abi bunlar? Aa tamam. Güzel.
Bunlar akşam oturmuşlar. Diyelim ki e, siyah şov izliyorlar. T V dokuzda.
Tamam. Tamam.
Bu şov izlerken bir espri oluyor. Ve David bu olaya beş değil, on değil, on beş hiç değil, yirmi de değil. Tam otuz dakika aralıksız gülüyor abi.
Ne olan üçüncü sınıf radyo reklamı gibi. <laughs> Hiç değil, on değil.
Bal, bal eğer sponsor alırsa.
<laughs>
Bu adam otuz dakika güldükten sonra kalp krizinden orada ölüyor abi. Victoria defnettikten sonra evine geliyor. Tam bir hafta sonra televizyonda aynı program arayıp canlı yayına bağlanıyor. Canlı yayına bağlandıktan sonra kocam sizin sayenizde son dakikalarını gülerek geçirdi diyor ve canlı yayındakilere abi teşekkür ediyor.
Küfür ediyor diyeceğini sandım, teşekkür ediyor.
Hayır abi teşekkür ediyor.
Anladım.
Senin başına böyle bir şey gelse ne yapardın?
Kardeş espri ne olabilir sence? Neye gülmüş olabilir bu adamlar? Yani bu adam neye gülmüştür?
Yani ne olabilir işte Hizbullah'ın kız kardeşinin adı nedir? Hırbullah'tır.
Bu iğrenç esprinden sonra bu programı bitirmek isterdim ama devam ediyoruz kardeşim. El mahkum yapacak bir şey yok ya, sponsorum. <laughs> Yani şimdi şöyle bir şey var yani e, ararsın abi programı ararsın da yani bilmiyorum yani hiç mi gülmedin David? Hayatta hiç mi gülmedin? Emekçi misin? Yani maden işçisi misin? Sendikalı mısın? Abi hayatta hiç mi gülmedin ki vücudun böyle bir gülüm, gülmeye karşı reaksiyon vermiş ve hayatın boyunca gülebileceğin anların toplamını bir anda harcamışsın ve ölmüşsün. Yani bir nevi de güzel bir ölüm kardeş. Haksız mıyım?
Abi gülmek Zaten eyvallah, onda bir sıkıntı yok ama yani videoyu izleyenlerden ufak bir ricam var.
Gülmekten ölmüş adam.
Şöyle bir on on beş saniye deneyin abi gülmeyi. Aralıksız gülmeyi deneyin. Kaç saniye gülebiliyorsunuz?
Ya gerçekten de bunu bir tanesi denerse gelsin suratıma tükürsün ya. Abi yani şimdi e, David çekmiş bir kardeşimiz belli yani, hiç hayatı boyunca gülmemiş. Yani Victoria'da demek ki çok iyi bakmıyormuş bu çocuğa.
Abi evet, acaba bu adam evde neler yaşadı da bir espriye bu kadar güldü?
Ha, anladın mı? Yani harbiden abi yani ne bileyim, hayatta hiç mi gülmedin sen yani, bu kadar mı gülmedin?
Neler yaşıyordu oğlum bu adam evde?
<laughs> Abi Victoria demiş ya, Victoria ne yapmış?
Hey Victoria! <laughs>
Eşim öldü, teşekkür. Acun abi, Danla Bilic mi lan bu? Acun abi e, benim geçen hafta eşim sayenizde vefat etti. Cem Yılmaz'ın esprisine çok güldü. Gülmekten öldü. Ben size çok teşekkür ederim. Eşimin son dakika ya sen ararım sizin. Ne dersin kardeşim, ben derim kim derim ya, ne yaptın yapacağınız, benim kocamı öldürdünüz, katil götürenlerle kapatırım. Evimi falan da değiştiririm.
Abi ne yapacağım başka zaten? Yapman gereken bu yani.
Adresimi de kaçarım yani. Ha?
Yapman gereken tek şey bu. Abi ben otopsi raporunu birebir inceledim.
Sen inceledin abi.
Direkt ben inceledim bak.
İnanırım, inanırım.
Direkt ben inceledim.
Vallahi inanırım.
Otopsi raporunda ölüm sebebine gerçekten kalp krizi yazmışlar.
Abi
Yani bir insan otuz dakika gülerek kalp krizi geçirebilir mi diye şüpheye düşmüştüm, geçirebiliyormuş. Ya da sen bilebilirsin belki ki biliyorsundur. Kalp krizi geçirmeye <laughs> sebep olacak bir madde var mıdır yaz ya?
yani değerli izleyiciler, ben hani kimyager ya da bir torbacı <laughs> falan değilim. Ben bilemem kardeş bunu ama yani visin misin bazı zehirler var tabii. Victoria kardeşimiz anladığımız kadarıyla biraz karaktersiz bir arkadaşmış. Zaten kocası öldü diye teşekkür ettiğine göre.
Demek ki abi canlı yayını aramak ne?
E, istersen şuradan bir yerden bir anket yapalım. Ee, bir tane karaktersiz bir kadın ismi. Ya yeter, anketi koyuyorsun işte ya. Ben beni bir bırak. Buraya koyuyoruz. Buraya koy. Buraya mı? Anketi buraya koyuyoruz. Ee, bir tane karaktersiz bir kadın tiplemesi ismi söyler misin bana?
Eyşan. Net Eyşan abi.
Abi demin de e, Visin'den şey Visin'den bahsettiğimiz için Walter White'ın bu karısı Skyler'ı koyuyorum. Skyler, Victoria ve Eyşan arasında oylamayı yapın. En kevaşi hangisidir? Şuraya bir yere anketi koyacağız arkadaşlar. Bu konu kardeşimizdir.
Walter White'a selam olsun.
Jesse <laughs> hadi iyisin. Walter White öldü. Değil mi?
Olsun abi, kalbimizde yaşıyor.
Herkes mutlu olmak ister bu hayatta. Bayan Carson da bunlardan biriydi. Eşi vardı. Güzel bir kızı vardı. Küçücüktü daha. Bu güzel aileyi hoş bir tatlı şakayla taçlandırıp yıllar sonra hatırlanacak güzel bir anı yaratmak istedi.
Bayan Carson cenaze işleri yapan arkadaşını aradı ve kendini öldü gibi göstermek istedi. Hoş ki bu tatlı şaka acı bir hazin sonla sona erdi. Bayan Carson kendini öldü gibi gösterdi. Bütün ailesi yaşlı bir şekilde koştu. Annesi ağlıyor, babası ağlıyor, kızının gözü yaşlı, eşi ne olduğunu şaşırmış bir şekilde geldi oraya. Tam maktule bakacakken Bayan Carson birden tabuttan çıktı. Herkes şok içinde oldu. Herkes şoka uğradı. Ama bu şok esnasında sekiz yaşındaki kızı kalp krizinden vefat etti. Bayan Carson şu an hiç bilinmeyen bir yerin, hiç bilinmeyen bir köyünde ektiğini yiyor, ineklerinin sütünü içiyor ve tek bir şey biliyor. Artık yalnızlık onun kaderi ve kendini asla affetmeyecek. Buradan
Ya ne yapıyorsun abi?
o güzel anneyi bir nebze olsun bu güzel programımızda anmak istiyorum. Acılı anneyi.
Abi bu ne biçim şaka lan?
Abi anne o sonuçta, şaka ufak bir şey.
Abi böyle annelik mi olur? Yani böyle şaka mı olur? Yani aynı şey senin başına gelse sen bunu gülerek mi? Aa annem bana şaka yaptı ha ha ha.
Abi bundan beş yıl sonra gülersin ve annen ölmediği için orada mutlu olursun, anladın mı?
Oğlum öldü lan.
Tamam da mutlu olursun abi, sonuçta canlanmış ne olursa olsun.
Öldü öldü.
Lan canlanmış sonuçta, canlanmış.
Öldü.
Canlanmış abi sonuçta orada. Yani çok hassas bir konuyu konuşuyoruz.
Yani böyle şaka olmaz.
Abi zaten o da yaptığının sonuçlarına katlanıyor. Şu an çok kötü bir hayat yaşıyor. Yani ben baktım bayan karşısına, gerçekten çok kötü. Yani köyün, abi köyün muhtarı
Abi zaten kötü olsun. Hatta bu kadın serbest mi?
Yo, serbest serbest kesin.
Abi bu kadının acilen tımarhaneye yatırılması lazım. Bak çok acil.
Abi, abi ufak bir şaka yani, bu her insanın başına gelebilecek bir şey. Şuradan bir kapının arkasından.
Abi buradan bütün annelere sesleniyorum. Hatta aşağıya böyle bant geçelim. Lütfen bunu evde denemeyin.
<laughs> Şaka yapmayın, pasta yapın.
Böyle şaka yapılmaz. Evet abi pasta yapın ya.
Sloganımız abi, şuraya bir hashtag falan geçer misin?
Aynen.
Şaka yapma anne, pasta yap. <laughs> Geçelim.
Geçelim abi lütfen.
Yıl iki bin yirmi. Hala alkollü araba kullanan hayvanlar var. Onlara insan demek istemiyorum. Kendi hayatlarını hiçe saydıkları gibi başka insanların hayatını da umursamıyorlar. Hindistan'ın Assam eyaletinde on bir tane hayvan sokağa çıkıyor ve üç tane insanın hayatına mal oluyor. Evet, doğru duydunuz. Hayvan ve insan. Bu sefer hayvan gerçek hayvan. Pirinç birası içiyorlar ve sokağa çıkıyorlar bilinçsizce. Ve üç tane insanı öldürüyorlar, iki insanı da ağır yaralıyorlar. Şimdi sana sormak istiyorum Kartal. Yıllarca biz hayvanların hakkını savunduk mu?
En ön saflarda.
Kesinlikle. Şimdi alkollü bu hayvan demek istemiyorum bu hayvanlar ama alkollü bu hayvanlar yüzünden can veren insanların ailesinin Acısını kim dindirecek? Ben Hindistan'da hiçbir sa- gülme. Gerçekten ciddi bir konu.
Abi yani. Ay, abi siz...
Hindistan'ın Assam eyaletinde bütün savcılara baktım, bütün mahkemelere baktım.
Hayır bir dakika dur.
Bir tane, bir tane abi bunun hakkında bir şey yok ya. Kimse bunu incelemeye almamış. Abi insan hakları nerede? İnsanların hayvanlara karşı olan hakları nerede? Ben demiyorum insanların alkolü yüzünden hayvanlar ölmüyor. Onların da sonuna kadar hakkını savunuyoruz. Ama bu on bir tane fil cezasını çeksin istiyorum. Biz buradan bunu duyurmazsak kimse bunları duyurmayacak. Biz her zaman bağımsız, korkusuz bir programız kardeş. Haksız mıyım?
Esmalak.
Ne?
Ulan.
<laughs> Bana niye diyorlar böyle?
Sana demedim. Fil geliyor. Kaldırmış ayağını. Demek üstüne geliyor. İki zahmet şey yapıver kaç ya.
Kardeş, <laughs> lan hayatında kaç tane fili sokakta gördün de nasıl kaçacağımı biliyor.
Abi adamlar alışkın Hindistan'da herhalde.
Abi nereden biliyorsun ezerek öldürmüş?
Sürekli bak iki bin on dokuzda galiba bir haber okudum.
Belki bunların bu şeyi falan var, dişi mişi var.
Yani yine ölmüşler ezilerek. Ama şunu merak ediyorum. Abi bak gerçekten kafanı kaldırıyorsun, fil seni eziyor mu? Yani fil böyle şey mi? Sessiz sessiz yaklaşıyor. İnsan görüyor. E lan böyle, böyle bir şey değil ki abi.
Belki o abi belki o abi adamlar oturmuş Hindular Hindu kenefi fenefi takılıyorlar baba orada.
<laughs> Saçmalama ya.
Hani muhabbetlerin derken tak diye fil eziyor, belki pestili oluyorlar. O da olabilir ya da bunların dişleri mişleri var yani gergedan gibi koşup şey de yapıyor olabilir. Abi fil kaç kere saldırdı sana hayatında?
Abi ondan bahsediyorum bak, çok merak ediyorum.
Hindistan'da her yıl yirmi otuz arası insan ölüyor filler yüzünden. Hindu halkından ne istiyorsunuz? Siz hayatınızın hangi döneminde bağımsızca sokaklarda gezebileceğiniz bir lokasyonda yaşadığınızda, yaşadıysanız, yaşadıysanız da, yaşamışsınızdır da, <laughs> yani hangi lokasyonda yaşadınız? Orospu çocukları da Hindu, Hindu halkını rahat bırakın filler. Hindu halkını rahat bırakın. Gerçekten Hindu halkı sizi seviyor, siz de Hindu halkını sevin. Kardeş bunların cezasız kalması sence hak mıdır?
Abi şimdi eğer gerçekten fillerin bir suçu varsa ki azıcık mantık yürütüyorum, insanlar kaçabilir bence.
Abi pirinç birası alkol, bak alkolsüz olsa amenna.
Abi şimdi şuraya bağlayacağım.
İçip içip çıkmışlar abi ya.
Bak bir kere alkol zararlı.
Kesinlikle.
Alkol, hayvan, insan, bakteri, bok, şu bu dinlemez.
Kesinlikle.
Bir laf var. Yaramıyorsa içmeyeceğim başta.
Ya iki tane içtim mi babacım? Ya içme üçüncüyü abi. Ben film falan orada hani cüsseller falan ya onun havasına da girmişler muhtemelen. Ondan sonra yok içersin abi, o ona Elephant iki, üç falan derken abi muhabbet buna gitmiş bence. Bak Dumbolar, gerçekten sizi seviyoruz.
<laughs> O ölmedi hiç. Bir şey böyle hayvanlar da var.
Hayvan haklarını da saflarda savunan arkadaşımız Kartal Kolcuoğlu'nda söz tamam. Buradan bütün dumbolara seslenmek istiyorum. Bakın, gerek kulağınız olsun, gerek hortumunuz olsun, biz sizi seviyoruz.
Kime seslenmek istiyor?
Dumbolara.
Dumbo ne?
Fil yok mu oğlum? Şeyde kulaklarıyla uçuyor falan. Şeyin ya, Selpan, Selpan, Selpan şey logosu.
He biliyorum.
Aynen o Dumbo.
Adı mı Dumbo, cinsi falan mı?
Kanka yok lan, Dumbo çizgi filmi falan da var. Hiç mi izlemedin?
Tam bilmiyorum vallahi, izlemem.
Abi sen yani gerçekten.
Abi ben biz John Met <laughs> John Mete değil ha.
<laughs> Abi Dumbo'yu bilirsen filmi falan da var ya, uçuyor böyle fil, uçan fil böyle.
Vallahi. Tam siktir sormadım ya ama.
Buradan bütün fillere sesleniyoruz. Sizin hortumunuzu anladın mı?
Abartma sen de.
Buradan bütün fillere sesleniyoruz. Lütfen Hindu halkını rahat bırakın. Gerçekten <laughs> çok mu? Çok mu?
Çok iyi oldu.
Bence bunu bence bunu kale almayabilirler. Sen istersen sen bu konuşmaların adamısın lütfen.
Abi şimdi ben önce birkaç soru sormak istiyorum sana.
Tabii.
İnsanları hayvanlardan gelecek zararlara karşı koruyan bir kanun var mı?
Yani abi orta çağda e, hayvanlar şey yapılıyormuş, anladın mı böyle? E, mesela bir suç işleniyor ve hayvan suçlu bulunursa idama kadar gidiyormuş. Mesela diyelim ki senin bir teriyerin var, geldi bacağına <laughs> dayadı. Sen amına kodumun teriyeri. <laughs> Tecavüzler gel koş küpçülerde amına koyayım.
Tecavüzler. Neyse ya ben buradan bir fillere seslenmek istiyorum.
Tabii sen, sen zaten bu işlerin adamısın.
Buradan bizi <laughs> buradan sus.
Çok kale alınır, dinleyin. Bu adamı dinleyin.
Buradan bizi izleyen bütün fillere sesleniyorum. Bu sese kulak verin. Doğduğun yer değil, doyduğun yer senin memleketindir demişler. Siz hem doyduğunuz yere, memleketinize, hem sizi doyuranlara ihanet ediyorsunuz. Ayağınızı denk alın. Bastığınız yerlere bakın. İnsan var mı yok mu? Biz karıncalara bakıyoruz. Siz de insanlara bakın. Benim canımı sıkmayın.
Seni <laughs> kapat lan programı.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok yakında yepyeni bir konseptle karşınızda olacağız. Görüşürüz.